Ben bir şey duydum bu arada Sayın Hasan Arat'la alakalı.
Ne diyorsun?
Ee, bilmiyorum. Sen bir araştır, ben araştırmadım ama Beşiktaş'la alakalı güvendiğim bir isim söyledi. Başkan oğlunun doğum günüymüş galiba, o yüzden yurt dışındaymış. Ben öyle duydum.
Şimdi e, şöyle, ben Londra'da diyebiliyorum.
Teyit ettin mi? Var mı böyle bir şey?
Oğlunun doğum günüymüş.
E, şeyden sonra, kongreden sonra Londra'da diye bir bilgi almıştım ben. Ama e, teyide şeyi çok iyi biliyorum. Galatasaray maçından sonra bir yöneticimizin maç gecesi Bodrum'a gittiğini çok iyi biliyorum.
Şey, bu Kasımpaşa maçında başkan yok muydu?
Yoktu. Yok, Galatasaray maçında yoktu.
Kasımpaşa maçında vardı vardı.
Kasımpaşa maçında vardı.
Galatasaray maçında vardı. Galatasaray maçı Kasımpaşa maçında vardı.
Kasımpaşa maçında var mıydı başkan? Ha.
Bir foto bir fotosu düştü ama açıklama açıklama hiçbir şey yapmadı.
Hayır, dediler ya toplandılar, toplantı halinde.
Biraz sa saklanarak e, görünüyor. Çünkü çok demeç falan verme işlerine girmedi. Ama bir
Bu arada tepki de aldığı için çok konuşmak istemedi Galatasaray maçından sonra.
e, inanılmaz, hala tepkiliyim ben ya. Ya bakın, Sayın Sayın Başkan'ın seçimden önce bir vaadini hatırlatmak istiyorum.
Sadece senden değil canım, camiadan.
Diyor ki kapalı ruhunu geri getireceğiz. Bak istiyorsan şey atayım. Rıdvan atayım, şey, Ayhan Bey'e ekrana getirsin.
Bunu üstü kapalı mı söyledi, normal mi söyledi peki? Öyle söyledi.
Nasıl?
Bunu üstü kapalı mı söyledi, normal mi söyledi?
Hayır, lansmanda seçimden önce bak videosu var.
Bayağı söyledi.
İsterseniz getiririm, atayım. Diyor ki e, kapalı ruhunu geri getireceğiz. Nasıl mı getireceğiz? Oradaki locaları da kaldırarak dedi. Sayın Başkanımız bugün kapalı ruhunu gerçekten geri getirdi. Kombine biletlerini seksen bin lira yaptı. Maç biletini dört bin lira yaptı. Bakın ekrandan görüyorsunuz, boş orası. Tribünleri gördünüz. Acaba dedim ekrana mı böyle yansımıyor? E, maça giden kardeşlerimize soruyorum. Abi diyor ölüydü tribün. Yani şimdi siz seçimden önce öyle bir vaatte bulunuyorsunuz ki.
Tribünler dolu olsa da ölü be Bülent.
Bu ya işte bunu, bunun tersini ters bak ama şöyle bir şey var.
Öyle söylesem ben sana sadece.
Tahminimce Kasımpaşalı futbolcular bizim ışık şovumuzdan çok korkmuşlar abiciğim. Bayağı bir korkmuşlar. Hatta bir ara demişler ki acaba maça çıkmasak mı ya? Yani o derecede korkmuşlar. Baba siz ışık ışıklara mışıklara iki buçuk milyon euro falan para vermişler ha. Sevgili Ali Naci, Ahmet Ercanlar.
Evet.
iki buçuk milyon euro. Bak senin sağ bekin yok, sol bekin yok, kanadın yok, Immobile'nin yedeği yok. on yedi yaşındaki çocuğumuz da nasıl olsa idare eder dedik. Tamam mı? iki buçuk milyon euro ışıklara param var. Güzel de ışık şov yapıyoruz. Bayağı güzel bir şov yapıyoruz. Bu işler bak Sayın Hüseyin Yücel'in desteği olmasa bayağı da ekonomik yönden de sıkıntı yaşayacaksın. Ama havaya cıvaya gelince en önde gidiyoruz. Mağlubiyet gelince, başarısızlık olunca kimse ortada yok. Bir biz kalıyoruz ortada yine taraftar. Baş başa kalıyoruz.
Ya şu anda Sayın Hasan Arat'a camianın ihtiyacı var. O da niye Sayın Hasan Arat'a diyorum? Çünkü camianın lideri şu anda kim? Başkan, kulübün başkanı. Nerede baba? Bak şimdi bir tane divan kurulu abimiz diyor ki Ümraniye, Ümraniye üç farklı şey el atmış. Mesela bir tane Feyyaz Hoca, Samet Hoca, Mete Vardar ve Onur Göçmez başkanlar ne transfere ne spora karıştırılmamıştır. Bak. Kim? Allah aşkına bana birisi açıklasın ya. Friedel kim ya? Amerika'dan ithal ettiğimiz bir adam geliyor. Tamam mı? Her şeyin üstüne. Bir de bankacılıktan çok iyi anlayan yöneticimiz var. Onunla birlikte. Ya siz Ümraniye'yle ne alakanız var sizin? Soruyorsun bu adam ne işe yarıyor diyorsun. Sevgili Doğan Önce. Bana söyler misin? Biz hangi futbolcuyu sattık? Veya veya hangi e, hangi futbolcudan maaşını almadan göndermeyi başarabildik?
Satamadık.
Biraz Omar Colley. O da zaten takımda oynayan net oyunculardan bir tanesi. İlk on birde oynayan net oyunculardan bir tanesi.
Vallahi yangın merdiveninden, arka kapıdan, oradan buradan her taraftan kaçmaya çalışan oyuncularla ilgili haberler aldık.
Çok güzel boyadı. Haberler aldık ama merdiven
Bu arada sonuç olarak ne olacak? Mesela e, yönetimin bu konuyla ilgili olarak bir tedbir aldığını, e, toparlanma süreci içerisine girebileceğini, bununla ilgili olarak Malmö maçı ile ilgili taraftarı tekrar oraya çekebilecek bir hamlesi var mı?
hangi konu? Evet. Sevgili Doğan Öncel, Galatasaray maçından sonra ortalık yanmış. Burada en önemli yöneticilerimizden bir tanesi Bodrum'a gidiyorsa, Kasımpaşa maçını hazırlayamıyorlarsa, başkanın yirmi yıllık yoldaşı, şoförü tutuklanıyorsa ki bizim hatamızdan dolayı tutuklandı, onu da söyleyeyim. Yanlış bilgilendirmeler, yanlış şeylerden dolayı. Böyle bir tutuklama kararı yok ki adalet zaten e, tecelli etti. Doğrusu bulundu itiraz ettikten sonra. İnanılmaz derecede hatalar silsilesi, yanlışları, zincirler. Peki e, sonuç?
Bülent Uslu, Başakşehir maçı kaybedilirse ne olur?
Şimdi ben o
Şimdi ben oraya geleceğim.
Ha?
Pardon
kilit
Ben sana
bak.
soruyu
Başakşehir maçına
Şimdi bak
Oraya geliyorum.
gelmeden önce şunu sorayım.
Başakşehir'e diken üstünde. Bugün Konya'ya mağlup oldular.
O oraya geliyorum abi.
Başakşehir'in de çok
ya
Bak.
şiddetle üç puana ihtiyacı var.
bir de kilit soruyu sen daha önce davrandın Ömer abi.
Şimdi
Başakşehir bak.
evet evet geliyorum.
Deplasman Başakşehir.
Geliyorum.
İçeride bu sezonun flash takımı Göztepe.
Oraya gelme. Milli araya giriyorum.
Hatay deplasman, içeride
Bak.
Çok zor.
Se- sevgili Ali Naci bak.
Fenerbahçe.
Ondan sonra milli ara var.
Şimdi çarşamba günü Malmö ile maçımız var bizim. on sekiz otuzda.
on sekiz otuzda o saatte taraftar gelebilir mi?
on sekiz otuzda bravo. Gelsin. Gelsin.
Gelir mi?
Hep gelir abi, fedakar.
Abi geldi Galatasaray Spor maçı doldu abi.
on yedi otuzda Galatasaray maçı doldu.
Doldu, fulldü.
Şimdi bakın. Malmö bizim böyle çantada keklik, cepte.
Yok.
Bir saniye babacığım ya.
Ha, pardon.
üç, üç puan cebimizde gördüğümüz bir maçtı. Ne zamana kadar? Kasımpaşa'daki o rezil oyunumuza kadar. Malmö fizikli bir takım. Ligi bitti mi bunların? Malmö'nün bitti.
Yedek kadroyla çıkmış maça.
Ligde mi?
He?
Ligde mi yedek kadro?
Tabii tabii yani şu maçı şu anda tam konsantre olmuş bir Malmö'den bahsediyoruz. Tamam.
İstim üstünde gelecek.
Ee, tabii ki adamlar şu anda bir, ligi falan kapatmış, bitmiş. Bir ekrana bizi de getirebilirseniz gerek yok. Herkes görür galiba bunu. Şimdi e, fizikli bir takımla karşılaşacağız. Okey. Allah muhafaza. Şimdi ben size soruyorum. Kasımpaşa maçındaki bu ruhsuzluk olursa Malmö'ye kaybettin. Ya Avrupa defterini kapatıyorsun. otuz altı takımlı e, bir ligde belki ilk yirmi dörde giremeyeceksin. Devam ediyorum.
Peki sana sorsalar Malmö maçını mı kazanmak istersin, Başakşehir maçını mı?
Hazır. Her ikisini de kazanmak isterim abi.
Yok yok, birinden biri.
Her ikisini de.
Birinden biri, birinden biri.
Ya ben her ikisini de <laughs> beni öyle tufaya düşüremezsin.
Başakşehir istenir. Daha çok Başakşehir istenir yani.
Hayır. Bak şimdi şöyle. Malmö maçını kazanamazsan Avrupa Ligi'ne bay bay.
Ya zaten orada
Elinde ne kalıyor? Lig, Başakşehir.
Bu arada Avrupa maçında daha oynayacağım beş maç daha var galiba, değil mi?
yok, dört maç kalıyor.
dört maç mı kalıyor?
Dört maç, Tel Aviv,
Yani dokuz puanla aslında ilk
Malmö'den sonra dört maç.
Bilbao.
yirmi dörde kalabiliyorsun.
Ya e, ama tamam da şimdi Malmö'ye Malmö'den alamazsan nasıl olacak bu işler?
Şu an üç puanın var senin hiç beklenmedik bir şekilde.
Hadi Tel Aviv'i yendin diyelim veyahut da orayı da yenemedin. Bakın sevgili Doğan Öncel, Kasımpaşa'daki oyun sana hiçbir şey vaat etmiyor. Çok büyük sıkıntı var. Şimdi Başakşehir, Çağdaş Atan. Ama onların maçı ne zaman?
Bir de
Perşembe mi?
per...
O bir avantaj. Yani değil mi? Başakşehir'in maçı var, Avrupa maçı var. Devam ediyor onlar.
Var.
Evet.
Perşembe günü o bir avantaj.
Ama Perşembe değil galiba.
Pazar günü Beşiktaş
Dur bak.
Dur şimdi söyleyeceğim.
e, Başakşehir deplasmanında mutlak üç puan almak zorunda.
Çarşamba olabilir.
Kredi mredi bak. Ya şu Galatasaray maçını en azından şöyle tolere edebilirdik ya. Ka- e, evinde Kasımpaşa'yı yenerdin. Puan farkı beş olur. Bak Fenerbahçe nasıl rahatladı bak. Ahmet Ercanlar şu an evet peşin
Perşembe günü yirmi üçte.
Sizin maç çarşamba.
satan gibi oynuyor. O zaman yetmiş iki saatin altında çıkacaklar bizim karşımıza Başakşehir.
Tabii.
Çünkü bir de Kopenhag'da oynuyor.
Kopenhag maçı.
İçeride mi oynuyorlar?
Dışarıda.
Dışarıda.
Aa,
Oo, bayağı o zaman
Deplasman.
yapı var.
Bakın
bizim için avantaj.
Yapı var abi.
size bir tweet, bir tweet okuyabilir miyim size?
Büyük avantaj.
Ya çok güzel bir tweet, hoşuma gitti. Ve bu programda şeyini gösteren Serdar Gürel diye bir tweet.
Serdar Gürler futbolcu olan mı?
Gü-, Gürel.
Gürel.
Ee, T G R T Haber'de futbolun kirli yüzüne dair tüm, tüm Hazirun'un ses verdiği bir programı Fenerbahçe T V'de bile izlemedim. Futbol siyaset kirli ilişkisini bu kadar net ana akım medyada böyle dile getirenleri hiç duymadım. Hakikaten bizim programda konuşulanları, bu cesareti hiçbir yerde göremiyoruz.